Innovator Founder Visa son günlerde çok gündemde çünkü çok avantajlı bir vize. Evet, sadece üç yılda İngiltere'de süresiz oturum hakkınızı elde edebiliyorsunuz. Ama alınması kolay bir vize mi? Yani sadece İngiltere'de iş kurmanız Innovator Founder Vize almanız için yeterli mi? Bu vizenin şartları nelerdir? Onları konuşacağız. Ondan sonrasında bakalım kolay mı zor mu? Siz karar verin. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. E, son günlerde Innovator Founder Visa e, gerçekten de popüler oldu. Yani ben de sosyal medyada bir sürü soru alıyorum. İşte Innovator Founder Visa'ya başvuru yapmak istiyorum. Bu konuda yardımcı oluyor musunuz falan diye. Yani ben dedim ki bir video çekip gerçekleri konuşalım. <laughs> Skilled Worker vizesinin şartları zorlaştıkça tabii ki de başka çözüm yolları aranmaya başlanıyor. Yani başka vize çeşitleri nelerdir, onlarla İngiltere'ye gelebilir miyiz diye araştırılıyor ve Innovator Founder Visa'yı da sadece şöyle bakılıyor. Yani evet, İngiltere'de bir iş kurayım ben ve bu vizeyle İngiltere'ye geleyim. Bu da Ankara Anlaşması'yla biraz böyle benzetiliyor. Yani çünkü Ankara Anlaşması'nda da hani İngiltere'de bir iş kuruyorsun. Vizeye başvuru yaparken de bir business plan sunuyordun. Yani ben bu işi yapmak istiyorum, işte market araştırması budur ve ben de bu işi yapmaya yeterliyim. Çünkü böyle böyle geçmişim var gibi bir business plan oluşturup o şekilde başvuru yapılıyordu. Şimdi Innovator Founder Visa'ya da bir business planla başvuru yapıldığı için böyle şey düşünülüyor. Aa, işte bu Ankara Anlaşması'na benziyor. Evet, Innovator Vize'nin şartları nelerdir onlara geçelim. Zaten direkt hani vizenin adını da veren, bu vizenin temeli olan şey, bu vize için İngiltere'de bir iş kurmanız gerekiyor ama bu iş herhangi bir iş olmayacak arkadaşlar. Yani yenilikçi, daha öncesinden yapılmamış bir fikir, inovatif bir şeyle bu başvuruyu yapmanız gerekiyor. gov nokta U K'nin sitesine girdiğinizde zaten burada daha ilk yazılan şey "You want to set up and run an innovative business in, in the U K. It must be something that's different from anything else on the market." Yani inovatif bir iş olması gerekiyor. İnovatif bir fikir olması gerekiyor. Yani bu sadece ben restoran açmak istiyorum değil. Böyle bir şeyle Innovator Founder Visa'ya başvuru yapamazsınız. Ya da işte ben e, ithalat, ihracat yapacağım, onunla bir iş kuruyorum. Yapamazsınız. İngiltere'de yapılmamış, markette daha öncesinden olmayan yenilikçi bir fikir olması gerekiyor bu işinizin. Yani bu resmen hani yeni bir icat bulunmanız gerekiyor gibi bir şey. Viable with potential for growth, yani İngiltere'deki marketten farklı bir fikir sunuyor, farklı bir iş sunuyorsunuz ve bunun büyüme potansiyelinin de olması gerekiyor. Ve scalable. You must give evidence of planning that includes creating jobs and growing into national and international markets. Yani ölçülebilir olması da gerekiyor bu iş fikrinizin. Hem İngiltere marketine, ekonomisine, e, ürün hizmet olarak bunun katkısının olması gerekiyor ve ayrıca iş imkanları yarataraktan da bir e, katkısının olması gerekiyor. Yani sadece kar elde etmeniz de sadece bu vizeye alabilmek için yeterli değil. Yani onun haricinde yan dallar olarak e, insanlara iş fırsatı sunabilmesi de çok önemli. Bu iş fikrinizi business plan çerçevesinde e, anlatıyorsunuz ve bu planı endorsing body'ye, yani bir kuruma sunuyorsunuz ve kurum da buna evet, gerçekten de böyle bir ihtiyaç vardı, bu yenilikçi bir çözüm getiriyor bu bizim ihtiyacımıza deyip onaylarsa ancak ondan sonrasında zaten bu vizeye başvuru yapıyorsunuz. Yani bu vizenin iki aşaması var. Birinci aşaması endorsing body, yani bu business planınızın onaylanma veya onaylanmama aşaması. Onaylandığı takdirde zaten vize başvurusunu yapıyorsunuz. Kurumlar hangisi derseniz de zaten web sitesinde de o kurumlar da var. Endorsing body diye tıkladığınızda kurumlara başvuru yapabiliyorsunuz. Zaten web sitesinde yönlendiriyor ve buradan Innovator Founder diye apply kısmı var. Zaten bu kurumlarda Innovator International, yani fikrinizin e, aslında ne kadar yenilikçi bir fikir olduğunu onaylaması için bu tarz kurumlar seçilmiş. Vizenin bir diğer koşulu da İngilizce dil seviyesi. Innovator Founder vizesinde B iki dil seviyesi isteniyor arkadaşlar. Sermaye koşulu var mı diye hemen akıllara o gelebilir. Innovator Founder vizesinde belirli bir sermaye koşulu yok. Ancak tabii ki de sizin yapmak istediğiniz iş için sermayenizin olması gerekiyor. Yani belirli bir sermaye koşulu yok. Sizin o iş için, yani atıyorum siz bir web sitesi yaptınız. Onun için sermaye tabii ki de çok daha az. Ama siz bir e, ürün çıkaracaksınız. E, o yüzden de onun imalatı, işte hani müşteriye ulaşımı gibi tarzda daha farklı onların maliyetleri olacak. E, ona göre de bir sermayeniz olması gerekiyor. Yani Sermaye alt limiti yok diyelim. Eş ve çocuklarınızı da yanınızda getirebiliyorsunuz. Dependent olarak eşiniz istediği herhangi bir işte çalışabiliyor ve o çocuklarınız da on sekiz yaş altı çocuklarınız da eğitim hakkı olmuş oluyor. Ama tabii ki de sadece vizeyi almak yetmiyor arkadaşlar. Çünkü sizin bu işi gerçekten de hani yapacağım dediğiniz işi İngiltere'de yapmanız gerekiyor. Ve bu endorsing body, yani sizin bu iş fikrinizi onaylayan kurum da sizi on iki ay sonrasında ve yirmi dört ay sonrasında tekrardan denetliyor. İş nasıl planlandığı şekilde ilerliyor mu? Bunun gerçekten İngiltere'ye katkısı var mı? E, gibi kriterlerden geçmeniz gerekiyor. Eğer ki bu denetlemeden geçemezseniz Innovator Founder Visa üç yıllık veriliyor. Bu vizeniz kısaltılabilir. Yani oradaki e, onaylayan kurum onayı sizden geri çekebilir. Yani böyle bir risk de var. Yani o yüzden aslında ben Innovator Founder Visa'yı şöyle buluyorum. Evet, hem alması zor hem de e, İngiltere'deyken uygulaması da zor aslında. <laughs> Ama tabii ki de bu benim bakış açım. Yani çünkü benim böyle bir iş planım olmadığı için, yani böyle bir alanla ilgilenmediğim için belki tabii ki de bana e, zor geliyor. Burada en önemli şey tabii ki de iş fikri. Yani siz böyle bir fikre, böyle bir yatırımcı kafasına, böyle ileriye dönük görebilen, riskleri analize edebilen, böyle bir görüşe, öngörüye sahip biriyseniz tabii ki de sizin için çok kolay olabilir. İngiltere'nin de bu vize tipiyle aradığı kişiler bunlar. Şimdi bu vizenin en avantajlı kısmı tabii ki de üç yılda süresiz oturum hakkınızı elde etmekti. Yani bu Skilled Worker'da bu süresiz oturum alma hakkı mesela beş yıldan on yıla çıkartılması düşünülüyor. E, bu Innovator Founder Visa'da ne olacak henüz belli değil, bir açıklama yapılmış değil ama normalde, yani şu andaki koşullardan bahsediyorum. Normalde Skilled Worker vizesinde mesela beş yılken Innovator Founder Visa'da e, I L R'e giden yol üç yıl. Yani e, bu beş yılın on yıla çıkartılması durumunda bile ben e, Innovator Founder Visa'nın tabii ki de bu konuda her zaman avantajlı olacağına eminim. Evet, üç yılda I L R'ı almak çok güzel bir şey. Ama I L R'ı alırken de aslında sizin tiklenmesi gereken kriterleriniz var bu vize tipinde. I L R başvurusunu yapmadan önce de, çünkü yine sizi bu o, kurum denetleyecek. Bu şartlardan minimum iki tanesini yapmanız gerekiyor I L R almak için. Ee, mesela elli bin pound yatırım yapmanız gerekiyor.
Veya üç yıl içerisinde müşterilerinizi ne diyor? ikiye katlamış olmanız gerekiyor diyor. Ve bu e, rakam da diğer business'lardan yüksek olmalı diyor. Yani marketle, yine o sizin sektörünüzle benzer e, sayılara ulaşırsanız o da yeterli değil. Onlardan çok daha yüksek yapmanız gerekiyor. Veya bir milyon pound revenue, gelir elde etmeniz gerekiyor en son yılınızda. E, veya on tane iş imkanı yaratmanız gerekiyor full time gibi farklı koşulları var. Bu koşullardan minimum iki tanesini yapmanız gerekiyor arkadaşlar ki I L R hakkınızı alın. Bu şartları yapamazsanız belki size yine bir süre tanınacak ve tekrardan bunlara başvuru yapacaksınız I L R'ı almak için. Evet, üç yılda I L R'ı almak evet çok güzel, kulağa çok hoş geliyor ama İngiltere'nin istediği de böyle o üç yılı da dibine kadar hak ederek alın diyor yani. Innovator Founder Visa'nın şartları ve I L R'e giden yol bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kolay mı, zor mu vize? Ben bu vize tipini e, yapmıyorum arkadaşlar. Bu konuda hizmet vermiyorum. Aslında business planın da bir, bilmiyorum, avukata yazdırılması ya da bir göçmenlik hukuku uzmanına yazdırılması da ne kadar doğru, ondan da emin değilim. Çünkü bu biraz şey, sektörel bir e, iş planı. Hani asıl temel prensibin yenilikçi olmasından bahsediyoruz ya, hani o yenilik özelliğini o sektöre nasıl getireceğini ve o özellikten nasıl o sektörün ve İngiltere ekonomisinin fayda sağlayacağından bahsedilirken bence o sektöre hakim birisinin e, onu yazmasının benim fikrimce daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bilmiyorum, tabii ki de bu benim fikrim. Ancak bunun dışındaki vize tiplerinde e, yardıma ihtiyacınız varsa, e, danışmanlık almak isterseniz randevu linkimi videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan e, randevu alabilirsiniz. Kendi durumunuza özel görüşebiliriz. Neler yapılabilir, neler yapılamaz diye onlar hakkında konuşabiliriz arkadaşlar. Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. İki tane profilim mevcut. Alisa U K Advisor hesabında daha çok danışmanlıkla, vizelerle ilgili güncellemeleri e, yayınlıyorum. E, diğer hesabımda ise daha böyle kişisel Londra'da ne yapıyorum, ne ediyorum, nerelere gidiyorum tarzındaki şeyleri paylaşıyorum. Şimdi benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.